Bu bölümde count, max ve min operatörlerini göreceğiz. Ee, count operatörü ile bizim belirttiğimiz şarta uygun kaç kayıt varsa bunun e, sonucunu gösteriyor bize. Bu kayıtların e, toplamını söylüyor. E, mesela biz en son uygulamamızda e, içerisinde yedi geçen sayıları istemiştik. Bu yetmiş yedi de olabilirdi. Hemen virgül yetmiş yedi diyelim. Bakalım yetmiş yediyi de alacak mı? Gördüğünüz gibi içerisinde yedi geçtiği için yetmiş yediyi de aldı. Sadece yediler değil. Kaç tane e, kayıt getirdi bana? üç tane kayıt getirdi. Yani bu kayıtların sayısını bilmediğim zaman, hani içerisinde yedi geçen kaç tane kayıt var? Bu zaman e, count operatöründen faydalanacağız. Nasıl yapacağız? Yine aynı şekilde LINQ kodumuzu parantez içerisine alıp parantezin sonuna operatör ismini yazmamız yeterli. Çalıştırıyorum. Tabii ki burada ha, geriye bir sayı döndüreceği için burada for each yapısını kullanmayacağım. Hemen bunu bana mesaj olarak versin. Sonuçlar. Çalıştırıyorum şimdi uygulamamı. Gördüğünüz gibi içerisinde yedi geçen üç tane kaydım mevcutmuş. Bunu nasıl bulduk? Count operatörüyle bulduk. Hemen değiştiriyorum şimdi. Ee, içerisinde yedi geçen en büyük sayıyı hangisi burada? yetmiş yedi. Hemen bunu yapacağım. Yani max operatörünü kullanacağım. Max operatörü de benim belirttiğim kriterlerde en büyük sayıyı bulan, en uygun en büyük sayıyı bulan, veriyi bulan operatör. Çalıştırdığım zaman bana yetmiş yedi sonucunu verecektir. En küçüğü ise zaten yedi. Başka bir kaydım yok. Eğer böyle bir şart kullanmasaydım, ve siliyorum. Gene yetmiş yediyi bulacaktı bana büyük olarak. En küçük ise biri verecekti. bir var mı? Varmış. Hemen max yerine min yazalım. Bu kayıtlar arasında da en küçüğü hangisi ise bana onu verecektir. Bu şekilde count, max ve min operatörlerini de kullanabilirim.